bilişim zirvesi hep zirve, hep zirve. Artık ilham 69.90'a bir TEDx konferansına 12'lik paket alabiliyorsunuz. Buna bile, etnek mi götürmüşlerdi? Bir birekse, bir değişme veya bir şey korumaya bir insana aşık oluyor. Ama aşık olmanız için <laughs> Durmayı bilmemiz lazım. Durup dürüst... <laughs> Teknolojiyle ilgili en büyük sorunlardan biri birileri... <laughs> Kolumdan tutup götürdüler amına kodum robotu. <laughs> Fenalaşmış amına koyup götürüyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Ama o kadar emek var üzerinde ya. O kadar emek var ve şu duruma bak ya. Neler yapabiliyor? <laughs> Bir şey hocam. Yani ha bu bu bu. Sahneden düşen yerli robot bak bak. Ben neredeyim burası neresi? <laughs> Ben neredeyim burası neresi? Sahneden düşerek parçalanan robot mini ada onarıldı. Fabrikada robot arkadaşlarının onu ziyaret ettiği bir sen hazırlandı. Sahnede heyecanlandım bir anda kendimi yer... <laughs> Sahnede heyecanlandım diyor ya. buldum. <laughs> Sonrasını hatırlamıyorum. Kaza Antalya'daki Akdeniz Bilişim Zirvesi'nde yaşandı. Dans gösterisi yapmak robot sahneden düştü, bazı parçaları kırıldı. Konya'daki fabrika robotun salondaki elektronik sinyallerin yoğunluğundan dolayı düştüğünü açıkladı. O ne? Firmanın yayınladığı videoda tamir edilen robotun durumu mizahi bir dille anlatıldı. Görüntülerde hasta yatağındaki robot mini ada firmanın diğer robotları tarafından ziyaret ediliyor. de <laughs> <laughs> Bizi... götürmezsin Çok geçmiş olsun. Sizleri görmek iyi geldi. Ziyarette Konya spor atkıları takan, çiçek taşıyan hatta elinde etli ekmek olan robotlar vardı. Etli ekmek sevdiğini söylüyordu. Afiyet olsun. Herkes senin için çok üzüldü. Herkes seni çok seviyor. Hey Allah'ım ya. <laughs> Abi düşmanı yok. Demek ki ya abi yapıyor insanlar da işte ne kadar destek veriliyor bilmiyorum ya yani. yani hep... Başka var mı denememiz Artık Türk robot? Türk malı o Akıncı. Akıncı ne yapıyor? Savaşıyor mu lan? Akıncı. Merhaba. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> Oo. Teşekkürler Akıncı. Efendi. Akıncı sağ kolunu kaldır. Sağ kolunu kaldır. Akıncı Akıncı'yı istiyoruz <laughs> ve tepki gösterdiğini görüyoruz. İtme. Dengeyi sağlamak için ağırlık merkezini korumaya çalışıyor. Akıncı. Niye hepsi sarı? Demek ki bir filtre durumu var. Şu anda sistem tamamen bağımsız ve moru olarak evet. Akın Soft'un kuruluşunun 18. yılında Akıncıki sizde ki Akıncıki Şimdi bize akıncı 3'ün sinyallerini veriyor. Ondanın Asimo Götten yemiş gibi yürütüyorsunuz robotları Onların da Dünyanın gelişmiş 10 robotuna bakıyoruz şimdi Bak şimdi Herkese merhaba yani. Beğen tuşları ileriye zıplayabilmekte Bir kangur 1 santim yukarı ve 80 e santim ileriye zıplayabilmekte bir kangurunun anatomik yapısını inceleyip aynı şekilde uygulayan mühendisler harcanan enerjiyi geri kazanma konusunda da oldukça başarılı sonuçlar almakta. alınarak ne güzel Smart Martılardan ilham alınarak tasarlanmış, kendi başına uçabilen ve konabilen bir uçan robot. Sadece 450 gram ağırlığında ve 1.96 metre kanat genişliğine sahip. 8 numara Pesto e Oo, bana bunlar lazım. Ocean Butterflies Pesto'nun robot kelebekleri gerçeklerinden farksız. robot kelebek sadece 32 gram ağırlığında. Ayrıca kelebekler toplu halde birbirine değmeden Oğlum bir 15-20 sene sonra düşünsenize neler olacağını ya. Düşünsene oğlum. Amına kudum küçücük sinek robot kamera bir şey gelecek evinde sen 31 çekerken seni çekecek. Misal yani hani. Saçma salak şeyler olacak ya. Hadi 40 sene sonra de. Ya 40 sene dememin bir sebebi bu arada şey. Hani insanların da erişebileceği hale gelirse diye söylüyorum. Ben ölürüm muhtemelen o zamanı görmem de. Güzelliğe bak ya. 7 numara. MIT Cheetah. MIT'nin Chita olarak isimlendirilen robotu serbestçe koşu yapabiliyor ve yüksek engelleri rahatlıkla aşabiliyor. Yapılan testlerde 45 santimetrelik engelleri zıplayarak aşabiliyor ve saatte 50 kilometre saat hıza ulaşabiliyor. Bu çok iyi lan. <laughs> Bizdekini de bir tane bacağını oynat dediler amına koyayım. <laughs> Baca adım bile atmadı ya. <laughs> Millet koşuyor bir de engellerden zıplıyor. <laughs> i̇şte imkanlar abi. Altı numara. Eagle Robotics Kesi. Eagle Robotics tarafından yapılan kesi, arama ve kurtarma, afet ve acil durumlarda kullanılacak. Çok karizma değil mi lan? Jack ...veya alışveriş paketlerimizi bizim için kapımıza kadar taşıyabilecek. Askeri alanda ise üst kısmına istenilen silah sensör tarzı mühimmatların monte edilebileceği söyleniyor. 5 numara onda Asimo hepimizin <laughs> adını duyduğu Asimo robotun ilk prototipi. Hey, amına amın, koyayım gel buraya. <laughs> 1986 yılında ortaya çıktı. İnsanlara yardımcı olması amacıyla Çok tatlı lan bu. Asimo, o günden beri geliştirmeye devam. devam ediyor. Selamun aleyküm. Aaa fake attı lan. Ulan kadınlar her yerde aynı ya. Ulan şu robotun duygularıyla bile oynadılar ama bu arkadaki hizmet ediyor. Buyurun efendim buradan diyor. Bu hoş geldin diyor falan. Dili havada kaldı çocuğum. Dört Boston Dynamics Spot. Bunu izledik. sahip olduğu Boston Dynamics firmasının geliştirdiği 4 ayaklı robot her türlü arazide yürüyebildiği gibi atılan tekmelere rağmen dengesini kaybetmiyor. Yapılış amacının zorlu arazilerde yük taşımak olduğu belirtildi. Oha çok iyi hareket. Bayağı toparladı. Zorlu o. arazilerde yük taşımak olduğu belirtildi. 3 numara. Boston'da. Aa bu bu, Bu skar. Bu, bu can sıkar abi. Bunu tasma takar gezdirirsin. Dynamics. Bu arada cidden bak ona tek atınca kendinizi kötü hissetmeyiz mi sanki bir köpeğe vurur gibi. Spot mini. Ben öyle hissettim. Spot mini spottan daha Aa, küçük ve daha hafif olmasının yanı sıra üzerinde bir adet kola da sahip. Bu kol sayesinde insanların farklı ihtiyaçlarını giderebiliyor. limon ne ya muska muska bu koymuş ya Boris bu çocuğu. 2 numara Boston Dynamite Atlas Atlas <laughs> Atlas karda yürürken bile dengesini aynı bir insan gibi sağlayabilmesinin yanında ağır bir foliyi gayet stabil bir şekilde kaldırarak masanın üzerine koyabiliyor. Atlas'ın arkadan aldığı bir sopa darbesiyle yere düştükten sonra tekrar ayağa kalkması videonun en dikkat çekici kısmı olduğunu söyleyebiliriz. Ha. Şimdi memleket var, memleket var tamam mı? Neyse hadi. <laughs> Şuradaki şu ayağı görüyor musun? Ayağın narinliğini görüyor musun dışarıda? RAP! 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 Seni çekeceğim! RAP! 1. Boston Dynamics Handle Bu en iyisi mi şimdi? Handle gerçekten sıradışı bir robot. Tekerlekleri oh, sayesinde şükür. ani hızlanma ve frenleme Michael yapabiliyor. Jackson. Rahatça merdiven inip çıkabiliyor. Woo! Karlı ve engebeli arazide seri bir şekilde yol alabiliyor. Hatta kendi etrafında dönmek gibi artistik hareketler de yapabiliyor. 1.2 metre yüksekliğinde zıplayabilmesi de çabası. çok karizma değil mi lan? Hop! Oh! bırakacağım bu Yok artık. Robotlar hakkındaki listemiz bu kadar. Hangi robotu daha çok beğendin? <laughs> dünyanın en kilolu 5 insanı niye? Oğlum bunlar var ya tehlikeli olur ha yarın bir gün söyleyeyim. Harbi androidler Detroit'i yaşarız yani. Bakıyorum Adgem 3 liralımış Se abi Ne seni kanalın 50k aboneden beri takip ediyorum seviliyorsun Biz bu tokat sınıfta oynuyoruz surat gg Ellis kardeşim bir alalım da şuraya bir bakalım bir kontrol edelim Bu kanal kullanılamıyormuş Sağ olsun Andan Çakmak 45 3. ayını primeliymiş biz okula Biz okula yapıyoruz bunun ufaklarını ya işte bizim yaptıklarımızı biliyorum yani inşallah daha da çok destek gelir de adam gibi şeyler çıkar abi. Çok kafası çalışan adamlar var. TÜYAP'ta neydi o ya? Ekmek ısıtma zımbırtısı mı ne yapılmıştı ya? O birinci olmuştu galiba öyle hatırlıyorum. Adyam abi bağı demiş. 3 lira yollamış. E, Metin Kader Prime'la abone olmuş. No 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 hoş geldin.